Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş. Bunları falan videoda çekmiştim. Yanlışlıkla videoyu durdurmuştum. Videoyu kapatmıştım yani. Hiçbirini Game Mode'dan almadım. Vallahi billahi Game Mode'dan almadım. Bunlar falan durdurdum 5 dakikada bulamayacağımdan. Yani tekrar dediğim gibi aslında siz duymadınız. Evet arkadaşlar, Survival serisine başlıyoruz. Ev yapmak için şurası iyi mesela. Şu koyunları da alalım da lazım olabilir. Bir koydum uçurdum. Sanki savurmam varmış gibi kılıçta. Sen de uçacaksın ulan. Başka uçacak var mı? Evet, bir sürü var. Kritik vurunca şöyle oluyor bu. Dizinde lan. Kaç yünümüz var? 4, 5, 2, 4, 8 yünümüz var. Hadi 9 olsun. 6 derimiz var. 10 tane de etimiz var. Şuraya evimi yapacağım ya. Aslında doğduğum yerlere yapsaydım daha iyi olurdu. Bütün koyunlara katliam, katliam. Hep gri, siyah, kahverengi, beyaz vardı koyunlardan. Arkadaşlar videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Köyde doğmasıydı. Bunu %100 kendimiz bulduk yani. Hiçbirinden bakmadık yani. Yalanımız yok bizim. Şuraya evimizi yapmaya başlayalım. Aa, şuraya mı? Aa, buraya yapalım işte. 44 tane. Şuraya yapsam.
Çok büyük oldu. Hey koyunlar çok büyük oldu. Cevap vermek. Keşke cevap verseler ya. Ne olur. Cevap verse bir bana. Ya neyse boşver. Allah akşam oluyor. Ya sabah la. Allah canavarlar doğabilir. Table ver. Koy lan. Koy çabuk yatak. Koyuyor. Köyümüze komple başlayacağız evlat. Evimizde. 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 Arkadaşlar bu ikinci video için 5 like istiyorum arkadaşlar. Zaten kimse izlemiyor videolarımı. O yüzden 5 like istiyorum. 5 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Ben ev ya durdurayım videoyu arkadaşlar. Ev yapınca döneyim. Çünkü odunum yetmeyecek. Hadi durduruyorum. Geldim arkadaşlar. 17 tane topladım odun. Şimdi bir de ev yapacağım. Yine duraklatıyorum. Sürekli durduruyorum. O yüzden özür dilerim. Durdurma başlasın.